Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu video o aklınızdaki kişi ikizler, terazi ve de kova burcu ise, yani o aklınızdaki kişi hava grubu ise en üzen burçlar ikizler, terazi ve kovalar. Biliyorsunuz herkes bir terazinin, işte ikizlerin, kovaların etkisinin altına giriyor ama benim danışanlarımı çok üzüyorlar. <laughs> Ay çünkü çok dengesizler, çok kararsızlar. Bir yandan güzel şeyler yaşarken aniden kötü şeyler yaşıyorsunuz ve bu da sizi yoruyor biliyorum. İlişki durumu farksız. Eğer o aklındaki kişi ikizler, terazi, kova ise bu video senin için. Tabii kimler için? Abone olan, olacak, beğenen, hatta onun baş harfini bu videoyu mühürleyen herkes için gelsin. Aldın, kabul ettin demeyi de asla unutmayın arkadaşlar. Şu anda zamansız zamana niyet alıyorum. Bu video tam böyle retroya doğru, Venüs retrosuna doğru giderken, yani bir eksinizi düşünüyorsanız emin olun sizi böyle Eylül'e kadar bir yoklama enerjisini çekecek. Ne oldu kızım? Miyav miyav miyav. Bir tane kedişimiz var, sahiplendik. Annesi ve ikizler burcu kedimiz. Çok fena. <laughs> Simurg Simurg diyorsunuz, şey gibi böyle ikiz, boğanın sonu ikizlerin başı gibi geldi bize. Allah'ım durmuyor. <laughs> Baş edemiyoruz bu ikizlerle. Hadi bakalım. Kızımızla baş edemiyoruz. Şu anda onu düşün. Onu aklına getir. Hadi bakalım. Onun ismini 3 kez de söyle. Zamansız zaman niyeti aldım. O aklındaki kişi ikizler, terazi ve kova olan o kişinin sana karşı sana ne söylemek ister? Kartım en doğru bir şekilde yol göster. Işık ol. Aldık, kabul ettik. Hadi bakalım. Allah'ım hemen seni suçlasın. Benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum. Ya da anlamazlığa mı geliyorsun? Al işte buradan bile yak. Aynen kızım. Bir de diyor ki maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum. Hep böyle kaçak göçek dövüşüyor. Başka ne diyeceksin? Bari güzel bir şey söyle. Aman. Of, yine ikilem, yine ikilem. İki şey arasında kaldım diyor. Aile, sen, aşk, mantık, para. Yani bu biraz maddiyatta da sıkıntı var. Kendine Müslüman ya. Aman kötü kedi Şerafettin Şerife. Yani burada bile ne çıktı? Hadi bakalım. İnşallah Tarotumuzda neler diyecek? Yani bilinçaltında böyle seni anlamayan, seni yaptığının işte farkında olmayan ya da anlamazlığa vuran, işte maddiyatla uğraşan, işte iki şey arasında kaldım diyen, alem sen, işte arkadaşlarım sen, aşkım, mantığım, onlarla pek mantık aramayın arkadaşlar. <laughs> Ay beni kızdırıyorlar bunlar. Vallahi hep uğraşıyorum ya. En çok da teraziyle uğraşıyorum. Kova da yeni eklendi. Hadi bakalım. İkizler, terazi, kova. Sizleri seviyoruz. İkizler, terazi, kova. İkizler, terazi, kova. Bunda durduk. Hadi bakalım. Hadi o aklındaki kişileri üç kez söyle bakalım. Zamansız zamanı bir niyet alalım. Şimdi zamansız zamanı niyet aldım. Bu videoyu dinleyen o aklındaki kişi ikizler, terazi, kova olan o kişilerin, o aklındaki kişilerle ilişki durumu farksızın yakın olası gelecekte ne yaşayacaklar? Kartlarım bana en doğru bir şekilde yollarsa ışık aldım, kabul ettim. Stoklama, kafa karışıklığı, kafası karışık, seni stokluyor, izliyor. Karar veremiyor, çok duygularını kapatmış, çok kaçak dövüşen birisi bu ya. Yani ilişkin de olsa kaçak dövüşüyor ama pişman olacak. O iyi oldu. Seni böyle kendini kapatan, soğuk davranan ya da eksilse bir pişmanlığı olacak arkadaşlar. Hadi bakalım inşallah. Ve dengeye geleceksiniz. Şimdi bak, ilişkisi olanlar bu aralar sana soğuk davranabilir, seni üzebilir. Pişman olup dengeye gelecek. Eksinse evet seni izliyor, stokluyor ama kararlı durmak istiyor. Böyle senden uzak durmaya çalıştıkça pişman olacak, bir dengeye geleceksiniz. Eylem. Eylemler var. Artık durmayacak çünkü. Ama biraz da ümitsiz bu ya. Ben eylem yapsam ne olur ki? Yine aynı şeyler olur ki. Ama bak burada bile kararsız. Ya, anlatamıyorum size. Burada bile kararsız, dengesiz. Diyor ki pişman oldum. Sana diyor koşarak adım atacağım diyor. Ve kendi burcunda. Ümitsiz dahi olsa çok yıkılmışsınız. Bak bu videoyu dinleyenler, eğer benim ilişkim var diyorsan kuzum çok dikkatli ol. Bu ay bir sıkıntı yaşayabilirsin. Özellikle bana veren 14'lü vakitlerde. 14-16'lı vakitler arası bir sıkıntı olabilir. Ya da iletişiminiz yoktur.
Ama böyle bir durum varsa, biz Simurg iletişimim yok diyorsan mesaj var. Evet biz çok bu aralar iyi zaman biraz kötüyüz, biraz ne olduğunu bilmiyor, dengesiz bu diyorsan biraz bencil ama bak söyleyeyim çok bencil bir insan. Mesajın var, mesaj var. 9 gün 9 hafta 9 ay 9. ayda. Evet seni çok düşünüyor. Söyleyemediği çok şey var. Ya bir tarafı seninle, diğer tarafı seninle olmak istemiyor. Niye böyle ikiye bölünük bu? Ay. Eski eş, eski sevgili, kara kedi, anne etkileri var. Flash flash. Bu gel buradan yak. Bir kart daha. Ya evet iş konuları mevzuları da var ama böyle kendisini işine gücüne vermiş hayal kırıklığı var ya. Bu deste üzdü beni. Ne yapalım bu desteğe? Ne diyelim? Yani çok büyük hayal kırıklıkları var. Of. Bir kart daha çekelim mi? Hadi gelin. Son. Takıntılar, saplantılar, bağımlılıklar, yalan, hile, ihanet. Ya nereden yaksan yak. Ya bu desteği seçenlere benim tek size tavsiyem ne biliyor musunuz? İlişkisi olanlar çok dikkat etsin. Eksleri olanlar dönüşleri şu anda yok. Ay hep ya da hep yalan yine bunlar bu şehvet düşkünü. Ay moralim bozdu ya. Dur bakayım. Bir kart daha seçelim. Ayrılık. Ay kimsiniz böyle? Hangi kolektif bu? Bu ne ayrılığı? Ya da bu mu? Simurg biz bunu yaşadık da mı ayrıldık diyorsunuz? Şu anda zaten bak benim danışanlarım da dinliyor. Terazi, kova çok onlarda. Ay siz mi dinliyorsunuz? Ay hadi bakalım sizin adına bir tane daha çekeceğim. Son. Kibir, ego. Bir tane daha çekeceğim. İnadına çekeceğim. Hah, adam olacak. Ama çok zor. Bir fırsat teklif sunacak. Kibri, egosunu bırakması sekizli vakitleri bulabilir. Ay ne kadar da teklif etse, ne kadar da söylese artık bak. Yani şöyle söyleyeyim, bunu dinleyenler almanız gereken mutlaka bir şeyler var. İlişkisi olanlar ihanete uğrayabilir, anne engeline takılabilir. Bu adam gidici. Ayrı olanlar bunun hayatında birisi var. Ay ne bileyim yani, ne diyeyim yani, teklif etse ne olur, etmese ne olur. Ay bu durum bitecek mi?
Ay beddua mı ettin sen? Ay kesin benim danışanım. <laughs> Beddua mı ettin? Ne yaptın? Ne yaptın? Ay bu üçüncü kişileri kişilerden mi ayrılıyor? Beklenmedik ne olacak? Ne olacak beklenmedik? Ay adım atıyor. Ay çok şükür. Bakın. 6 gün, 6 hafta, 6 ay içinde. Sana yalan söyleyen, ihanet eden, işte şehvet duyan, kandıran, yani ne diyeyim? Sen de ona, de ona, de, istediğini say yorumlarda. Neyse ama kendi dediği gibi olacak. Beklenmedik bir şekilde U dönüşü yapıyor bu. Hayır güvenemiyorum ya, bir tane daha çekiyorum. Bak gel gitti. Abi bu ne kadar adımlar da atsa size hep şüphede kalın. Bak ilişkisi olanlar hep şüphede kalsınlar. Aklı kafası çok karışık. Yalan, hile, hurda. Bunun yani toksik bir insan bu ya. Toksik bir ilişki. Yani bir daha karar veriyor. Yedili vakitlerde belki retronun etkisiyle olabilir. Kafası aklı karışık eyleme geçebilir. Ne olacak? Yine yol ayrımı, yine yol ayrımı. Yok yavrum bundan. Atın bunu. Vallahi sallayın gitsin. Ay yayınlayacağım ya, ne yapayım, hep güzel şeyler olmuyor. Bundan bir cacık olmaz. Kimi tuttuysam. Aa bu ne ya? Çekiyorum çekiyorum. Bir iyi bir kötü. Yüreğindeki söyle. Söyleme. Söylesen ne olur? Hemen şımarık birisi. Işık işçisisin. Senin enerjini yiyor. Yeni bir sayfa aç diyor. Of. Bir tane daha çekelim. Ve inan. Kendine inan, güven diyor. Bak ne yapacağım biliyor musun? Kendine bir kez yeni bir sayfa açacaksın. Kendine olan inancını, güvencini topla. Senin inancın değilmiş bu. Çünkü bir öyle bir böyle toksik bir ilişki. Ya da bu kolektifi dinleyecek çok insan var. İlişkileri böyle retro enerjisiyle gelecek ama yine gidecek. Bu videoyu dinleyen kardeşim, canım, ciğerim, ruhtaşım, her şeyim. Bana inanan, güvenen herkes. Senin şu anda tuttuğun kişi eksinse retro enerjisiyle gelir, gider. Sevgilinse gözünü iki böyle izle. Böyle tut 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 izle. Güvenme. Tamam mı? Ya da de ki ben akışta kalacağım, kendime inanıyorum, güveniyorum, önden gidiyorum. Sıkıysa sen geldi. Yoksa bunlar akıllanmaz. Ay kendine iyi bak. Hoşça kal.